Daha vazifeye başlamadan yolda öyle olaylar gördüm. Öyle olaylar yaşadım ki ihtiyar. Gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Hak yolundan sapmış her türlü insan. Kaldığım anda hırsızın teki neyim var neyim yok çaldı. Tayin fermanımı, hokkamı, dividimi dahi.
Bak işte hak yolunda olmayan hırsız hokkayı diviti neylesin?
Latife edilecek mesele midir bu ihtiyar? Hırsız hırsız, uğursuz uğursuzdur. Ben tekke erbabı değilim. Herkese aynı nazarla bakmak masuma zulümdür.
Kul nereden bilir ki kim masum, kim zalim? Eğer yolu sorar isen yol tektir. O da hakka doğrudur. İşte o sebepten tek bir yaratılmış yoktur ki hak yolunda olmaya.
Hırsızlık yaparak, masumun ümüğüne hançer dayayarak mı aranır olmuş hak?
Sana Rey şehrinin dahi gönüllerin sultanı İbrahim Ethem'in hikayesini anlatayım mı? Eğer dinlemek istersen.
Sen anlatmak ister isen ben de dinlemek isterim.
Sultan İbrahim Ethem Hazret hak yoluna düşüp tacını, tahtını terk eylemeden evvel tahtında oturup gece gündüz düşünür idi. Ya Rabbi, şu gönlümü, kalbimin gözünü aç diye yakarıp durur ama bir çare görmezdi. Bir gün tahtında uykuya daldı. Gözü uykuda, içi uyanık idi. Tavandan gelen ayak sesleri duydu. Sonra onlarca kişinin ayaklarından çıkan sesler doldurdu sarayın has odasını. Sultan İbrahim Ethem şaşırdı kaldı. Muhafızlarına seslenmeye dahi takat bulamadı kendinde. Bu sesler de neyin nesi? Kim bu sarayımın çatısında koşturanlar? Derken pencereden aşağı sarkan bir adam gördü. Kimsin sen dedi. Adam da cevap verdi. Biz falanca köyün ahalisiyiz. İyi öyleyse de sarayımın çatısında ne ararsınız? Pencereden sarkan adam cevap verdi.
Kaybolan ineklerimizi ararız. İbrahim Ethem şaşkın oldu. Divane misiniz siz? Tavanda inek mi aranır? Sensin divane diye cevap verdi adam. Sen altın tahtında hakkı ararsın, akil olursun da biz senin çatında kaybolan ineklerimizi arayınca mı deli divane oluruz?
Güzel hikaye ihtiyar.
Talip olana pek güzel bir hikaye, talip olana pek hikmetli bir söz.
Söndürüp de bizi kurtlara yem mi etmek istersin ihtiyar?
Kurtlar bizi yemesin diye ya ateş şu yüz yaşındaki ağacı yer ise ne olacak evlat?